Herkese yeniden merhaba. Ee, bu çok uzun zaman sonra ilk defa vlog kamerasıyla kendi çektiğim bir video. Ee, çünkü eve kameraman gelip böyle hani hazırlıklarla bir video çekecek modu e, kendimde bulamadım. Ama hem sizinle konuşmak hem de aslında YouTube'un bana yine iyi gelmesini istiyorum. O yüzden şu an spontane bir şekilde bu videoyu çekiyorum. Bugün ilk defa makyaj yaptım. Makyajdan kastım da kaş jeli, gözaltı kapatıcısı ve çok azıcık allık sürdüm. Bu allık da böyle doğal bir şeymiş bu arada. Yani makyaj ürünü değil de böyle bir yerden almıştım. Tabii ben eve yeni geldiğim için, kendi evime yeni geldiğim için kargoları dün açtım. Orada buldum. Böyle haftalar önce satın aldığım bir şeydi. Çok güzelmiş. Instagram'a paylaşırım. Böyle bir kadının yaptığı doğal bir şeyler oradan almıştım. Neyse. Bugün ilk defa saçımı da kuruttum bu arada. Normalde yapabildiğim şeyler hani diş fırçalamak ve duşa girmek. Ondan başka bir şey pek yapamıyordum. Bugün de gerçekten modumu yükseltti. Yani biraz aynaya baktığımda kendimi iyi görmek. Ee, ilk defa spora indik. Maxim ve David'le. David Maxim'in kardeşi. E, o da benimle kalıyordu. Çok yarım yamalak spor yaptım. Çünkü çok yemek yiyemiyorum. Çok yemek yiyemediğim için enerjim yok. Tabii haftalardır da aslında spor yapmadığım için de muhtemelen kondisyonum düştü. Ama çok iyi geldi hareket etmek. Spora yavaş yavaş döneceğim ve bana iyi geleceğini biliyorum. Biraz böyle yoga e, yapmak istiyorum. Daha böyle meditatif bir şeyler yapmak istiyorum. Ama bugün e, aslında bu pazartesi, geçen pazartesi aldığım bir karardı ama bugün günlerden perşembe. Bugün hayata geçirebildim ancak. İşime, en azından rutinlerime geri dönmeye çalışmak. Ee, zaten Instagram'da ya da haberlerde vesaire gördünüz. Ee, babamı kaybettik. Yani bu çok fazla sorulan bir şey, işte hasta mıydı vesaire değildi. Ee, ama biraz onların ailesinde, baba tarafında genetik bir şey bu. Ee, dedemi de babamdan da daha gençken, babam altmış beş yaşındaydı, daha gençken aynı şekilde hiçbir problem yokken e, kalp krizinden ani bir şekilde kaybetmişler. Bu kadar ani olduğu için aslında tam olarak anlayamıyorum. Çünkü aile evinde yaşamıyorum ben uzun zamandır. O yüzden zaten e, babamın bir hafta iki hafta görmediğim oluyordu. O yüzden şu an sanki o görmediğim zamanlardan birindeymiş gibi geliyor. Her şeye iyi tarafından bakmaya çalışıyorum. Şu an en güçlü durduğum ve yüzümün biraz gülebildiği halimdeyim ama değişiyor yani, çok Dalgalı bir şey. Yani sabah kötü oluyorum işte ya da akşam kötü oluyorum ya da bir gün boyunca çok iyi oluyorum mesela. Arkadaşlarım sürekli yanımdalar ve sürekli beni güldürmeye <laughs> çalıştıkları için. Ee, ya da annemle böyle çok koştururken bir sürü işimiz vardı çünkü birlikte. O, o zamanlarda unutuyorum ve iyiyim ama değişiyor. Yani çok dalgalanıyorum. E, normalde ben bir buçuk senedir terapiye gidiyorum. E, üç haftadır terapiye gidemedim. E, şu an en dört gözle beklediğim şey aslında bir seans yapmak. Pardon. Oje sürdüm. Oje sürmek zorunda kaldım. Çünkü geçtiğimiz haftalarda ben bir sarı oje sürmüştüm. Tam böyle Allah başka dert vermesinlik bir hikaye. Ama o sarı oje tırnaklarımı turuncuya boyamış meğer altta. Kına yakmışım gibi duruyor <laughs> ellerimi. O yüzden e, o zaman kısa kesmiştim bu işte kapanma olduğu dönem. E, işte maniküre pediküre falan gidemiyoruz diye. Ve şu an bayağı saldım bu işi, hani kısa kestim. Maxim de böyle daha çok beğendi. Annem de böyle daha çok beğendi. Böyle kalsın falan dediler. Şu an böyleyim ben de. Bu videoyu çekmemin sebeplerinden bir tanesi geçtiğimiz haftalarda inanılmaz YouTube izlemeye başladım. Bütün böyle eskiden takip ettiğim işte makyajdı, güzellikti, YouTuber'larının ne zamandır hiçbir videosunu izlemiyordum. Onları izliyorum ve o eskiden bana aslında verdikleri o rahatlatıcı hissi alıyorum galiba onlardan. Ya böyle ne bileyim Friends izlediyseniz mesela bilirsiniz bu hissi ya da Harry Potter seviyorsanız bilirsiniz bu hissi. Harry Potter filmi izledim bir tane daha. Çok izleyemedim böyle çok odaklanamadığım için. Friends'in yeni sezon, yeni çıkan o reunion tek bölümlük e, şovunu izledim. O beni güldürdü ve keyfimi çok yerine getirdi o akşam. Dediğim gibi YouTube izlemeye başladım ve dedim ki bütün o böyle eski favoriler videoları bir şeyler, o eski formatlar, onları izlemek bana çok iyi geldi. Ve hani gerçekten bir anda böyle çok yapmak istedim yine o videolardan. Şimdi sekizinci yılımdayım ben YouTube'da. Ee, ve artık böyle hani oralar geçti falan diyordum. Aynı şeyleri yapmak istemiyorum diyordum. Ee, ama ne bileyim bilmiyorum. Bu konuyla ilgili gerçekten aşağıya fikrinizi yazarsanız çok memnun olurum. YouTube izlemek bana iyi geldi. Şu an YouTube'da olmak istiyorum. Yani YouTube böyle sizinle konuşarak bir şey koyduktan sonra sanki geri dönebilirmişim gibi geliyor. Çünkü henüz hiçbir arkadaşımın, tanıdığımın ya da beni aslında hani normalde tanımayan ama hani sosyal medyadan tanıyan, benim gibi işler yapan, benim de hani isim olarak bildiğim insanlardan hani hiç kimseden ne arkadaş ne tanıdık tanımadık hiç kimseden aldığım mesajlara geri dönemedim. Hiçbirini açamadım daha doğrusu. Eğer bu videoyu izliyorlarsa özür dilerim. Yani bilmiyorum, yapamıyorum şu an. Değişik bir anksiyete oldu bende. Ee, dışarı Yani insanların olduğu bir yere çıkamıyorum şu anda. Bilmiyorum, hiç bende olan bir şey değildir bu normalde. Ben sosyal bir insanım. Ee, ve insanlarla iletişimde olmak beni korkutmaz. Belki de çok daha gerçek gelecek ya da aynı şeyleri konuşmak istemiyor olabilirim. O kadar çok mesaj aldım ki özellikle maalesef böyle bir şey yaşamış olan e, insanlardan e, ya da gerçekten hani hiçbir fikri olmayıp, çünkü bundan birkaç hafta öncesine kadar benim de babasını kaybeden arkadaşlarım olmuştu. Onların yanında olmaya çalışmıştım. Ama hiçbir şekilde anlayamamıştım ve yeterli empatiyi kurabildiğimi düşünmüyorum. Çünkü bu şeye benzemiyor. Yani hepimiz sevgilimizden ayrılmışızdır ve bir kız arkadaşımıza bu konuda destek olabiliriz. Ama hepimiz babamızı kaybetmemişizdir. Umarım da kaybetmeyiz hiç ama bir gün olacak maalesef, eğer her şey sırayla olursa hayatımızda. O mesajlara geri dönemedim. Bir yandan böyle hani hiç o mesajlar yokmuş gibi normal konuşmaya dönmek istiyorum insanlarla. Bilmiyorum nasıl yapacağımı. Ama bu süreçte şunu fark ettim. Akrabalarıma çok yakın olan biri değilim. Hani çok severim onları. Ama hani gerçekten hiç iletişimde olduğum kişiler değil. Niye öyle bilmiyorum ama. Ve bu süreçte hani o kadar yanımızdalar ki annemde kaldık biz bir süre Maxim'le birlikte ve Büşra'yla birlikte. Seda da vardı. O süreçten sürekli gidip geldiler ve onlarla vakit geçirmek bana çok iyi geldi. Çünkü zaten amcalarımla babam çok benziyor tip olarak. Özellikle hakim olan amcam çok benziyor babama. Zaten <laughs> Büşra e, ailemizin komedyeni olarak o gece ilk zaten biz Maxim'le hastaneye gitmiştik annemin yanına. Büşra'ya ben yazabildim bir tek. Büşra geldi gece ve hastanede bile bana komik bir şeyler anlattığını hatırlıyorum. Ve ben yani çok kötü durumdaydım ama hiç oraları böyle uzun uzun anlatmaya gerek yok yani. Bir yandan şunu düşündüm, o bekleme sırasında belki üç dört saat, saat olarak yani gün ve saat kavramım yok. O yüzden yalan söylemiyorum ama bir süre bekledik ve ben böyle fiziksel olarak da çok kötüydüm. Bir ara bayıldım, beni müşahede odasına almışlar falan, öyle şeyler hatırlamıyorum ben. O fiziksel kötülüğü hissettiğimi hatırlıyorum. Çünkü vücudum titriyor. Yani artık ağlıyor. Bir de maskeyle ağlamak diye bir şey var mesela, çok kötü, hiçbiriniz umarım yaşamazsınız bunu. Gerçekten şunu düşündüm o sırada. İnsanlar belki çocuklarını ya da işte eşlerini, babalarını, annelerini hastanelerde aylarca, yıllarca bekliyor. O doktorun ağzından çıkacak bir sözü ya da bir gelişmeyi, bir şeyi pek nasıl yapıyorlar dedim. Yani helal olsun gerçekten. Bütün iyi dileklerimi, bütün enerjimi o insanlara buradan göndermek istiyorum. Yani o kadar acayip bir psikoloji ki biz birkaç saat bile zor dayandık. Tabii ki yani hani her şeyin gücünü bir şekilde veriyordur diye düşünüyorum ama Çok zordu. Sadece şunu düşünüyorum. Babam hiçbir zaman, yani babamın hiç yatakta yattığını görmedim mesela. Hastayken falan da. Hiçbir zaman hasta olmazdı. Hastaneye gitmez, doktora gitmezdi. En korktuğu şeyler bunlardı ve hep e, gerçekten çok acayip bu ama böyle acı çekmeden ve bizi bekletmeden, yatmadan, bize baktırmadan gitmeyi istediğini söylerdi. Böyle olduğunu <laughs> müteşekkirim. Keşke bu kadar erken olmasaydı. Ama bir yandan da şunu düşünüyorum. Ya daha erken olsaydı, ya ben, benim bu işi yapmamdaki amaç, hayat, hayat amacım benim annemle babamı rahat ettirmekti. Babamın borçlarını kapatmak, işte onların evinde, kendi evlerinde rahat bir şekilde yaşamaları, ne masrafları olursa, ne, ne ihtiyaçları olursa her şeyi karşılayabilmek, babamın altına bir araba verebilmek. Ve ben bunları yapabildiğim için çok şanslı hissediyorum kendimi. O yüzden ya daha önce olsaydı diyorum. Hani evet daha sonra olmasını çok isterdim ama ya daha önce olsaydı ben bunlara çabalarken ya da çabalayacak fırsatım bile olmamışken o zaman çok vicdan azabı çekerdim. Babamın benimle gurur duyduğunu bilmek bence benim şu an ayakta durabilmemin sebebi ve şu an ben bu videoyu çekebiliyorsam babamın bu videoyu çekmemi istediğini bilmek aslında. Çünkü babam çalışmamı isterdi. Şu an hayatıma ara vermiş olmamı, ağlayarak kendimi yerden yere vurmamı görmek istemezdi ve gördüğünü biliyorum. Bazen diyorum ki babalarıyla çok kötü ilişkiler yaşayan insanlar var. Ve onların babaları bir şekilde hayatlarında. Benim yakın bir kız arkadaşım babasını kaybetmişti. O süreçte hani biz de şahittik hep. Onun da babasıyla çok güzel bir ilişkisi vardı benimki gibi. Onunla konuşurken birkaç gün önce dedim ki hani biz bu kadar güzel bir ilişkimiz vardı, bu kadar her şey yolundaydı, bu kadar iyi insanlardı, bu kadar mükemmel babalardı ve biz neden onları kaybettik? Kötü olanlar gitseydi <laughs> bizimkiler yerine. Ama o dedi ki senin otuz sene babanla yaşayamadın, yaşadığını otuz gün bile yaşamamış insanlar var. Kendimi çok çok şanslı hissediyorum. Çok bütün bakış açım hayata karşı değişti. Hem ölüme bakış açım değişti. Maxim, tamam ben çok seviyordum önceden de onu. Yani zaten o, o hayatımın aşkı dediğim adam benim. Ama bu süreçte yani babamla hastanede tanıştı Maxim ve o hafta aslında onları tanıştırmayı düşünüyordum. Ee, çünkü Maxim yeni döndüğü için aslında Bursa'da oynuyordu. Ee, ve hani orayla burayla sürekli gidip geliyordu ama hani düzgün bir vakti yoktu, restoranlar kapalıydı vesaire. Olmamıştı bir türlü. Ve öyle kısmet oldu.
Annemin ve benim nasıl yanımda olduğunu ben, yani nasıl kendine bu kadar fedakarlık yaparak nasıl bu kadar içten bir şekilde yapabildiğine hala şaşırıyorum. Büşra öyle, Seda öyle, Taylan öyle. Bütün bu şirket işleri, bütün noter işleri, her şeyle koşturuyor ve yanımızda. Çok severdi babam, o da çok severdi Taylan'ı. O kadar şanslı olduğumu fark ettim ki yani bu, bu insanlar benim gerçekten, hani ben buraya geldiysem ya da ben iyi biriysem, iyi biri olmaya çalışıyorsam en azından gerçekten onlar sayesindeymiş. Çünkü ben etrafımda böyle insanlar bulunduruyormuşum. Benim çok sevdiğim biri bana şey demişti. Etrafındaki sana en yakın beş kişinin toplamısın. İnşallah öyleyimdir. Kız kardeşim, ablam olsaydı herhalde böyle olurdu. Seda ve Büşra için diyorum. Ve keşke bir ablam ya da abim ya da bir kardeşim olsaydı dedim hayatımda ilk defa. Normalde o hissi bilmediğim için hani öyle bir şey dileyemiyordum hiçbir zaman ama e, annemin yanında yedi yirmi dört olamayacağım için en azından daha az aklım kalırdı. Hani birazcık o olurdu yanında, birazcık ben olurdum diye düşündüm. Çok isterdim o yüzden birinin daha olmasını. Şu an tek tek istediğim şey annemin daha iyi olması, daha güçlü olması. Allah'tan onun da çok yakın arkadaşları, komşuları var. Onlar da hiç hiç yalnız bırakmıyorlar. Yani annem de o konuda çok şanslı. Çok çok iyi insanlar var etrafında. Snape mesela. <laughs> Annem de zaten aşık ona. Snape çok iyi geldi bize bu süreçte. Yani ona o duyduğumuz o karşılıksız sevgi ve onun o tatlılığı gerçekten bazen bütün o anki kötü şeyleri götürüyor. Bir de mesela şeyi fark ettim. Şu an mesela bakıyorum ve Instagram bana yine iyi gelir oldu ve buna iyi anlamda çok şaşırdım. Çünkü aslında Instagram benim en azından son zamanlarda çok kötü kodladığım bir yer haline gelmişti. Sosyal medya tamamen aslında. Çünkü bu benim işim aslında. Şu an başka bir yerde çalışıyor olsaydım, başka bir iş yapıyor olsaydım işe gidiyor olacaktım. Orası benim işim aslında. Ama o kadar böyle kötü kodlamaya başlamışım ki orayı. Bu arada hep yukarı bakarak konuşuyorum. Orada ekran var çünkü çekiyor mu çekmiyor mu? Bunu kontrol etmek zorundayım. Direkt mesajlar ya da yorumlar hep o kadar aslında negatifti ki. Şu an tabii ki gelen şu mesajları geçiyorum. Arada onları görüyor muyum? Görüyorum tabii ki. Ben mesela Snape'i story'e koymuşum bir iki gün önce. Baban ölmüş yaptığına bak falan. Hani bunların üzerine konuşmamıza bile gerek yok. Yani bu negatifliğe bu videonun ihtiyacı yok.
Ee, sadece biraz insanları tabii ki yine empatiye ve biraz daha pozitifliğe davet etmek istiyorum ama bir yandan da gerçekten bir şeylerin karmasını ne olur düşünerek yazın, yapın bir şeyleri. Şimdi annemle kaç gündür işte bu noterdi, işte banka işleriydi, babamın hesapları falan hep onlarla uğraşıyoruz. Onlar da çok böyle can sıkıcı süreçler bu arada. Her şeyle o ilgilenirdi. O yüzden ben hala otuz yaşındayım. Hala birçok iş yapmayı bilmem. Şimdi öğreniyorum. Demek ki ben de bunu yapmam, bunları öğrenmem, kendi başıma halletmem lazımmış. Ben her gün çünkü babacığım işte şu faturam ödenmemiş galiba, bir bakabilir misin? Babacığım işte ben şimdi köprüden geçtim ama bu H G S çalışmadı, ne bu? İşte babacığım ee, Snape'i getirebilir misin? Snape'i alabilir misin? İki gün ben bir yere gidiyorum. İşte babacığım arabanın şurasında bir şey oldu. Yani hep böyle olduğum için, yani otuz yaşında ben on yaşında bir kız çocuğu gibi davrandığım için e, bütün şirketin, yani benim şirketim aslında, bütün şirketin işleri, her şey onun üzerineydi. O yüzden ben böyle far görmüş tavşan gibi kaldım. Bence çok böyle, nasıl desem, para kazanma hırsı olan biri gibi görünüyorum bence oradan bakınca. Bu bir noktaya kadar vardı, inanılmaz derecede vardı. Çünkü ben lisede babam iflas ettiğinde hep şöyle dua ederdim her gece. Allah'ım ne olur, şöyle demezdim ve bunu terapide de konuşmuştuk ve enteresan gelmişti bana da sonradan. İşte babamın işleri düzelsin ve her şey çok güzel olsun, yine eski standartımıza dönelim demezdim. Dualarımda hep ben öyle bir şey yapayım ki babamın bütün sıkıntıları bitsin, biz çok güzel bir hayat yaşayalım derdim lisedeyken bile. Ve gerçekten bu bana kısmet oldu. O yüzden yani gerçekten sürekli bir şeylere şükrediyorum. Ne bileyim, babam içi rahat gitti. Bundan sonra da onu gözün arkada bırakmayacağım. Bir yandan da galiba iyi oluyor meşgul olmak. Çünkü çalışmıyorum şu anda. Ve garip yani, mesela telefona bakıyorum. En son bir şeyler çekmiştim. Çünkü biz bu olaylardan önce tatildeydik. E, Fethiye'de. Bir şeyler çekmiştim. Onlardan mesela yapacağım şey Reels bir şey. Onlar vardı, bunlar vardı. Fotoğraflar postlanmamış. Ona diyorum mesela sanki o başka bir hayatmış gibi, böyle beş yıl önceymiş gibi geliyor şu anda. Ama şey mesela Reels editlemek çok istiyorum. Bir şey, mesela bu videoyu editlemek çok istiyorum. Bir şeyle uğraşmak, kendi işimle, sevdiğim şeyle uğraşmak çok istiyorum. Yarın mesela zorla beni Bodrum'a götürüyor Maxim. Ee, Maxim'in en yakın arkadaşı ve eşi e, davet ettiler bizi eve. Eve gideceğiz orada. Yani böyle dediğim gibi ben zaten insan içine şu an çıkamıyorum. Ee, ama onu biraz yavaş yavaş başlamam gerekecek. Haftaya işlere dönmek istiyorum. Bugün hatta sordum. Tabii ki hani bu süreçte ben ne oldu ne bitti bile bilmiyorum. Yani her şey iptal oldu. Ama eğer hani hala yapabileceğim bir şeyler varsa, yani yeni bir şeyler varsa onları E, yapabilirim sanırım haftaya dedim bugün. Online alışveriş yaptım mesela birkaç gün önce Seda ile <laughs> beraber bikini alışverişi yaptık. Böyle on saat artık gözlerimiz aktı ekranda ama çok eğlendik. Böyle bikiniler, mayolar bir şeyler aldık kendimize. Seda bana bunu almış geçen gün mesela. Çok tatlı. Bodrum'a aslında gitmeyi düşünmüyordum. Çünkü annemi de bırakamam falan dedim. Bir de daha bu işte evrak işleri falan bitmiyor gibiydi. Ama şu an galiba birkaç gün e, bana ihtiyaç olmayacak gibi. Herkes de hani bana iyi gelebileceğini düşünüyor. Biraz uzaklaşmanın. E, ama hani çok acayip geliyor şu an hani makyaj malzemesi götürecek miyim mesela yanımda falan hani. Allah'tan şöyle de bir şey var. En son tatilden geldiğimiz için ben o bavulu hala hiç açmadım. Ve içinde bütün güneş ürünlerim, bütün makyaj malzemelerim, şampuan falan her şey içinde. Direkt yani oradan kıyafetle çıkarıp başka kıyafet koyabilirim. Çünkü ne bileyim hiçbir şey bana şu an şey gibi gelmiyor. Yani bu fondötenimi alsam ötekini mi falan gibi bir halde değilim belli ki. Bilmiyorum yani iyi gelir bana diye düşünüyorum uzaklaşmak. Daha iyi olmaya çalışacağız. Çünkü yapacak bir şey yok. En şükrettiğim şey, hiçbir vicdan azabım, hiçbir birbirimize kırgınlığımız, hiçbir şeyimiz yoktu. Tatile gitmeden önceki gün görmüştüm onu. Her şey çok iyiydi. En, en çok şükrettiğim şeyler bunlar. Ya ne bileyim yani bizim aramızda çok olmazdı gerçi ama ya kavga ettiğimiz bir şey olduğumuz bir şey bir zamanda olsaydı. Yani hep daha kötüsünü, daha kötü senaryoları düşünüp gerçekten şükrediyorum şu an olan her şeye. Ee, birkaç tane kitap tavsiyesi istedim bugün Ferhan'dan. O da yakın arkadaşlarımdan biri. Çok güzel kitaplar bilir, okur çünkü. Böyle daha spiritüel şeyler, e, kişisel gelişim olabilir. Çok böyle düz kişisel gelişim ben sevmiyorum ama onun e, okudukları çok güzel oluyor. Ondan dedim ki bana e, önerir misin diye rica ettim. O da birkaç tane kitap önermiş. Onları alacağım. Simyacı'yı okudum bir. Hmm, ne yaptım başka? Serdar'ın e, kitabı var. Onu arada bir okuyorum. Onu Instagram'da paylaşacağım sizinle. Öyle. Ya eve geldiğimde şey çok acayipti. Bir sürü online alışveriş yapmışım ya da benim işte çalıştığım markalardan paylaşım yapacağım şeyler, çekeceğim şeylerin e, kargosu gelmiş. Böyle evin içinde bir kısım bir dağcık vardı. E, kapının önünde vardı. Hatta Instagram'a koymuştum galiba onu. Ve böyle çok garip geldi. Hani ne hayallerle böyle almışım bir şeyler. Normalde biz tatilden döndükten sonra direkt Bodrum'a gidecektik başka bir yere. Başka arkadaşlarımızla. İşte orada giyerim diye aldığım şeyler falan. Hani gerçekten hani o kadar klişe ama o kadar doğru bir laf ki hani hayat siz planlar yaparken başınıza gelendir gibi bir laf var ya. Ben çok geleceği düşünen ve anda böyle kalamayan bir insanım. Üzerine çalıştığım bir şey bu aslında. Şu an ilk defa Anda kalmayı becerebiliyorum. Çünkü sürekli kendime şunu söylüyorum. Her gün biraz bir şey yap. Yani bugünden sorumlusun sadece diyorum kendime. Diğer türlü işin içinden çıkamam. Gerçekten çıkamam. Hani yarın ne yapacağım, işte işler ne olacak, işte haftaya iyi olacak mıyım falan gibi bir e, kısır döngüye girersem hiçbir faydası olmayacak bana bunun. Sadece kendime iyi gelen birkaç bir şey yapıp böyle one step at a time, hani küçük küçük adımlarla günü daha iyi hale getirmek, günü daha iyi geçirmeye çalışıyorum. Eminim şimdi bu videoda, bu videoyu izleyenler arasında bu benim yaşadığım şey başından geçmiş kişiler olacaktır. Bir sürü de öyle insan dediğim gibi yazdı bana hani yalnız değilsin diye. Ben de buradan o mesajı vermek istiyorum. Bu videoyu çekmemdeki en büyük şey o galiba. Yalnız değilsiniz. Herkes bana geçiyor. Yani geçiyor değil ama bu kadar kötü kalmıyor <laughs> diyor. Umarım öyledir. Çünkü ben böyle kötü düşünmek istemiyorum şu an hiçbir şeyi. Her şey iyi olsun, iyiye gitsin istiyorum. Bunun için elimden geleni yapacağım. Annemin yanında da elimden geldiği kadar olacağım. Benim yaptığım şey bu. Benim bildiğim şey bu. İşim, yani en çok sevdiğim şey, bana güç veren her durumda. Daha önce ben depresyona da girdim. Her durumda <laughs> beni oradan çıkartabilen şey işime olan sevgim ve bence saygım. İşin bana iyi geleceğini, kafamı dağıtacağını ve beni işe yarar hissettireceğini biliyorum. Umarım mutlusunuzdur. Umarım mutlu olursunuz. Böyle kolektif güzel bir enerji yayalım burada birbirimize. Bir sonraki videoda görüşürüz diyeyim o zaman ve görüşelim. Hoşça kalın.